Sizin beyninizi yemek istiyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle nasıl Minecraft zombisi çizilir bunu öğreneceğiz. Ee, iyi seyirler diyorum ve çizimime başlıyorum. İlk önce şöyle bir kare çiziyoruz. Ben bu sefer yeteri kadar özen gösterebilirim. Çünkü bu sefer zamanım var. Arkadaşlar zombinin iki gözünü de çizeceğiz. Çünkü bu zombi saçı yok. Bu arada arkadaşlar zombi deyince akla ilk gelen şey nedir sizce? Tabii ki de The Walking Dead. Ee, onda videosunu belki çekebilirim Minecraft'ta. Olabilir. Neyse. Ee, bunu çizdik arkadaşlar. Siz bunu şimdi ben unuttum ama şu tek kareyi görmeyin. Şunları görmeyin. Tek kare çizeceksiniz siz buraya. Dikdörtgen değil, tek kare. Ama ondan sonra bunun altına böyle bir şey. Yani ağız. Böyle bir şey dediğime bakmayın. Ayıp oluyor zombi ama. Şöyle burada değil. Bu dili kırmızıya boyayacaksınız siz. Kana susamışlığı belirtiyor. Ondan sonra gövdesi. Bu arada küçük zombimiz yere düştü. Onu da alalım direkt. Ve buraya koyalım. Ee, zombinin kaskı falan olmayacak. Bunun için sizden özür diliyorum. Neyse. Hep neyse diyorum var ya. Hiç her neyse demiyorum. Kendimi kazıyorum artık. Böyle. Bir sonraki videoda nasıl kılıç çizilir olacak. Ve Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğim. Eğer bana like atarsanız tabii ki. Şöyle bir şey yapayım da. Heh. Böyle ters el yapalım bakayım. Güzel olmadı ama siz hepsini düz yapın. Ee, ondan sonra arkadaşlar şimdi e, ne yapacağız? Tabii ki ayaklarını çizeceğiz.
Bu arada arkadaşlar bana istediğiniz kadar dislike atın, yorum atmayın, like atmayın, abone olmayın. Ama ben bu YouTube kanalını asla kapatmam arkadaşlar. Bunu bilin. Bu zaman arkadaşlar sesleniyorum. Abone olmuyorlar, like atmıyorlar, hep izliyorlar, izliyorlar. Kardeşim ben sizin için video çekiyorum. Siz de like atarsanız daha mutlu olurum. Neyse videoyu çok uzatmayalım. Böyle. Hop. O birazcık düzgün olmadı ama daha şeyli çizersiniz. Artık bir şey yapamıyorum. Elde bir de kılıç tutmasını istiyorsak o kılıç görünmeyecek büyük ihtimalle ama nasıl kılıç çiziliyor? Michael Jackson. Böyle bir şey oldu. O göründü, güzel göründü. Şimdi normal kıyafet yapacağız fakat zırh yapacağız. Michael Jackson. Siz eş de yapın diyorum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün video bu kadar. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı inşallah unutmazsınız. İyi günler. İyi seyirler dedim lan ben. Neden bunu dedim? Neyse. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.